Ocak ayına kısa bir süre kala emekli zammı sorgulamada hız kazandı. SSK Bağkur emeklileri de dahil olmak üzere dul ve yetimler de bunlardan yararlanıyor. Ara zam sonrasında Ocak ayına yaklaşmasıyla yeniden gündeme gelen emekli zammında son dakika gelişmeleri. TÜİK tarafından Ekim ayı enflasyon verilerinin açıklanmasıyla gözler emekli maaşına yapılacak olan zam oranlarına çevrilmiş durumda. Kasım ve Aralık ayı zam farklarının netleşmesiyle birlikte emekli maaş zamları da belli olmuş olacak. Bununla birlikte Haziran ayı sonrası 4 ayın farkı toplamda %10.45'lik zam netleşmiş olacak. Habertürk'ten Ahmet Kıvanç'ın haberine göre ise Türkiye İstatistik Kurumu'nun Ekim ayı itibariyle TÜFE yıllık TÜFE'si 85.51, 10 aylık dönemde ise %57.80 olarak açıklandı. Enflasyon geçen yılın Kasım ayında %3,51, Aralık ayında da %13.58 oldu. Buna göre en düşük SSK Bağkur emeklisinin maaşı 4900 TL olması beklenirken Temmuz'da yapılacak iyileştirmeyle birlikte 5500'ü geçmesi bekleniyor. Takipte kalın, hoşça kalın.